Buradan arkadaşlar bakın. Bak neler ayarlayabiliyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? Dışarı vereceğiz. <laughs> Oğlum çok iyi bir oyun lan. Şimdi bunları iyice dışarı açacağız arkadaşlar. Ama çok şeyini çıkartmayalım. Bir dakika. Ya da çıkartalım canım, paramız var. Ve bunu yapacağız arkadaşlar. Yapıştır. Daha sonrasındaysa süspansiyonu yaptık değil mi? Evet. Lastikleri bakalım neler var. Çılgın kavrama lastikleri. Evet, bunu takacağız. Geri kalan renkleri falan değiştirmeyeceğim ama içeriği boyayabiliyormuşuz galiba. Bir bakayım. Ne yapabiliyoruz? Oo! Tesla modifiyeli Şahin olmaya ne dersin? Ha? Oğlum bu benim GTA 5'te yaptığım Tofaş'ın aynısı değil mi arkadaşlar? Bakın şuna bir. Bayağı bildiğiniz modifiyeli Şahin oldu lan bu. Arkadaşlar. Woohoo! Şuna bakın. <laughs> Oğlum rakibi yok. Oha! Modifiyeye bak bak.